Başkent Enduro Motosiklet kanalının Riders Guide serisinde Enduro motosikletlere değinelim. Bazı kaynaklarda ve içeriklerde özellikle ülkemizde en çok hatalı olarak bilinen motosiklet modelleridir. Bizler bile zaman zaman Enduro diye hitap ediyoruz. Oysa ki Enduro nedir? Enduro toprak motosiklettir arkadaşlar. Genellikle hafif, çok fazla donanıma sahip olmayan ve süspansiyonların çalışma aralığı fazla olan motosikletlerdir. Selesi tahta adeta beton gibidir. Çamur, arazi ve toprak yol kullanımına yönelik tasarlanmıştır. İnce uzun atletik bir delikanlıdır. 125 ile 400 cc arasında motor bloklarına sahiptirler. Ön camları ya hiç yoktur veya çok kısadır. Depo hacimleri küçük, yüksek teker çaplı, tel jantlı, dişli ve iç lastik yapılarına sahiptirler. Ayrıca plastik aksamı bol ve daha uygun kalitede olan modellerdir. KTM, Honda, Yamaha, Husqvarna, GasGas ve Çinli birkaç grup motosiklet markalarında da sıkça rastlamaktayız. Bu motosikletler ile hard enduro, böyle atlamalı zıplamalı sürüşlerin yapıldığını veya normal enduro, toprakta, ormanlık yollarda ayakta sürüşlerin yapıldığını da sıklıkla görürüz. Boyunuzun uzun, kilonuzun da az olması gereken modellerdir. Enduro motosikletler kategorisinde en çok karıştırılan modeller de genelde Adventure, yani Africa Twin, Tenere, GS, Aprilia, KTM'in 790, 890, 1290 gibi modelleridir. Yakın donanımlara sahiptirler ama alakası yoktur. Enduro motosikletler ile uzun yol tecrübesi yapanlar da var elbette. Ancak sürekli benzinlik ararsınız ve asfalt yolda gitmek istemezsiniz. Arazi ararsınız. Böyle her aksesuarda motorunuza takarsınız. Elcik ısıtmalar, büyük camlar, çantalar vesaire. Poponuz da artık duyarsızlaşmıştır. Genelde motosiklet üzerinde de çok kalıp uzun yollar kat edersiniz. Yeni bir bilgilendirme ile Riders Guide serimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.